Evet arkadaşlar, zilin sesini duydunuz ve program başladı. Herkese merhabalar. Sarı Laci Muhabbetler'in 1. sezonunun 7. bölümüyle karşınızdayız. Bugün Kanada'dan pivot santraforumuz Barış'ı transfer ettik kadroya. Barış nasılsın? Hoş geldin.
İyilik abi, hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Serkan burada.
Biz de iyiyiz abi.
Serkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe maçıyla başlayalım. Zaten hani hepimiz bir şekilde dünden beri konuşuyoruz meseleyi. Barış senle başlayalım abi. Senle dün WhatsApp üzerinden maçtan hemen sonra birbirimize içimizi döktük. Sen maçı nasıl gördün? Fenerbahçe nasıl kaybetti? Neden kaybetti? Hatalarımız neydi? Takımın geleceğiyle ilgili görüşleri neler? Haydi başlayalım.
Abi yani hafta ile alakalı tahminlerimin hepsinde yanıldım maç skorlarında falan. Ama beni daha çok canımı sıkan şey Fenerbahçe'nin nasıl bir maç oynayacağıyla alakalı tahminlerim tutmadı. Yani kafamda ben çok iyi niyetli bir şekilde işte Antalya maçından sonra, Trabzon maçından sonra hani hocanın bazı belli planları var. Rakibi analiz ediyor, rakibin eksiklerini buluyor, ona göre yükleniyor. Mesela işte Antalya maçından sonra herkes çok söylendi. Çok orta yapıyor Fenerbahçe falan diye. Abi Antalyaspor yan toplarda çok zayıf. Yaptığımız ortadan yarısından pozisyon bulmuşuz. Hani işe yaradı bu taktik. Dedim ki Antalya maçında işe yaradığı için, bunu daha önceden analiz ettiği için yapıyor bunu hoca. Ama ya Konya karşısına çıkarken Konya'nın yaptığı şeyler belli, yapamadığı şeyler belli. Bunu işte Kanada'daki kamyoncu dahi görebiliyor bunu çok basit şekilde yani. Yani oyunda yanıldım, 11'de yanıldım. Skorda zaten yanıldık hep beraber. Mana veremediğim maç oldu. Neyi eksik yaptık abi? Çok hızlı gireyim çok uzatmadan. Yani maç öncesi Konyaspor neyi yapabiliyor diye baktığında bu adamların tek yapabildiği şey var. Akan oyunda yan toptan pozisyon vermiyor abi bu adamlar. Yani işte beklerini çizgiye yaklaştırıyor. Sana rahat orta yapma fırsatı vermiyor. Orta yaptığında da zaten kalenin ağzında öbekleşiyorlar abi. Gelen topa vuruyorlar kafayı. Kalecileri de çıkıyor oluyor. Bu adamların yapmayacağın tek şey oyun içerisinde sürekli yan top atmak. Ya 43 tane orta yapmışız Alper. Yani 43 ortadan da 4 tanesi hedefini bulmuş.
Evet abi. Serkan.
Abi vallahi darma dumanım ya. Ne diyeyim ki? Dün yazdık, çizdik, karaladık, durduk. Yani neleri yapamadık, neleri yaptık, neleri yapamadık. Hani demiştim ya Ozan'ı arkaya atalım, Pelkas öne gelsin, bir üçgen kurarız orada, Perotti falan filan yaparız diyorduk.
Valla ben sana şöyle söyleyeyim. Abi Ozan'ın çıtasına çıkamıyor kimse ya. Ozan öyle bir yere getirdi ki o çıtayı. Yani Ozan yani öyle bir güzel güzel bindirmeler yapıyor ki yani ben Ozan'ın oyununu göremedim dün yani. Hani ön tarafta o Ozan'ın yaptığı oyunu göremedim abi. Orada o topu yapamadık. Yani Pelkas çok iyi bir oyuncu. Ben Pelkas'ın kilit paslarına falan çok güveniyorum abi. Ben beklentim de çok fazlaydı. Pelkas geçen hafta konuştuk biliyorsun bir önceki yayında. Pelkas orada olmalı falan diye makara kukara yapıyorduk burada. 10 numara pozisyonunda oynasın, şöyle oynasın, böyle atar, böyle attırır. Fizik olarak Ozan'da gördüğümüz oyunu göremedik maalesef. Biraz daha güçsüz.
Yalnız Serkan Pelkas'ta bir de şey sıkıntısı var abi. Kontratına bunun 60. dakikadan sonra oynayamaz diye madde koymuşuz.
<laughs>
İyi de oynası çıkıyor, kötü de oynası çıkıyor. Her halükarda çıkıyor bu 60. dakika.
Ya yok. Şimdi şöyle bir şey abi. Yani dediğim gibi Ozan'ın o öldürücü ne bileyim fiziği mi diyeyim ne diyeyim hani bowling topu gibi abi labutları devirirsin ya böyle aynen böyle bama göme geçire geçire o topla beraber takımı öne çıkartma olayını dün yapamadık. Dün sürekli havadan abi Barış'ın dediği gibi ben kesinlikle %100 katılıyorum Barış'a.
Evet.
Sürekli havadan, sürekli havadan, sürekli Caner'in ortaları ya da sağdan Valencia ya da Gökhan'ın pas ya da orta girişimleriyle golü bulmaya çalıştık. Ya hakemle başlayan bizim bir türlü set oyunu dönüştüremediğimiz o ön taraftaki oyun Ozan'ın önceki haftalarda dediğim gibi uyguladığı o güzel baskı yoktu. Ondan mahrumduk. Sosa'nın yokluğu bariz belliydi abi çünkü geçiş oyunlarında geriden topu oyuna sokacak o yetenekli oyuncu Sosa'ymış abi maalesef. Ben adam için şey diyordum hani ulan sonradan girsin işte ikinci yarı girsin şudur budur ama inşallah en kısa zamanda Sosa %100 performansıyla hadi %80 performansıyla diyeyim sahaya geri döner ve orada abi orayı tamamlar yani. Ben şu
Ben abi dün maçtaydım. Yani bu sene, geçen sene Galatasaray maçından sonra tabii kimse de maça gidemedi. İlk defa dün itibariyle statta maçı izledim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fenerbahçe ilk defa bu sene canlı izleme şansına sahip oldum. Abi iyi bir takımın aslında 3 tane temelde hücum planı var. Bir tanesi set hücumu, bir tanesi geçiş hücumu, bir tanesi de kanat hücumu. Yani bunları oyun içerisinde doğru zamanda kullanan takımlar her zaman rakiplere karşı üstünlük kuruyor. Tabii oyuncu kalitesi de bu çok önemli. Ya Fenerbahçe'de dün çok temelde en büyük problem, dün akşam Barış'la da konuştuk. Benim canlı gözlerle izlediğim en büyük problem abi, orta sahayı Fenerbahçe eksik kaldığı için abi Konyaspor'a verdi. Yani bir kere demin aslında Serkan çok net bir şey söyledi. Ozan, biz Ozan'ı 10 numara pozisyonunda oynadığı zaman eleştiriyoruz. Çünkü yaratıcılığı yok ama çok önemli bir katkısı var orada. Ön alan baskısı çok iyi yapıyor abi. Ya Ozan İçeride dışarıda orada oynadığında rakip stoperlere ciddi baskı yapıyor ve rahat top kullanmalara engel oluyor. Dün Fenerbahçe'nin ilerideki üçlüsü yani Samatta, Valencia ve Thiam üçlüsü bu baskıyı asla yapamadılar ve Konya stoperleri hiç abi yıpranmadı. Toplu oynarken hem toplu hem topsuz oyunda. Yani orada biz Pelkas da burada bir baskı yapamadığı için Fenerbahçe bir kere rakibi hücum anlamında, baskı anlamında abi hiç rahatsız etmedi.
Alper bak lafını keseyim abi sana destek olma anlamında.
Pelkas,
Bak bir istatistik. Konyaspor'un Fenerbahçe maçına kadar hani yaptıkları yapamadıkları dedim yani adamların en iyi yaptığı şey yan top savunmak diye. Adamların en kötü yaptığı, en kötü istatistiği ne biliyor musunuz?
evet abi.
Herifler ikili mücadelelerde ligin en kötü takımı. İkili mücadele kazanamıyorlar. Yani bu durumda bak adamlara ileride pres yapacaksın.
Evet abi.
Çünkü herifler ikili mücadele kaybediyor sürekli değil mi? Bunun dışında da abi kısa paslarda, rakibin arkasına top atmalarda, çalımla bilmem ne falan adam eksiltmeye çalışacaksın. Çünkü ikili mücadele kazanamıyorlar. Abi aynen dediğin gibi pres yapmadık.
Abi aynen.
Kısa pasla adam geçmeye çalışmadık. Çalım yap. İkinci devrenin başında 10 dakika. 10 dakika yaptık bunu. O 10 dakikada maç bu pozisyonlar oldu.
Bravo abi. Oraya aslında oraya ayrıca konuşacağız zaten Barış. Bunu ayrıca konuşmamız lazım.
İnanılır gibi değil yani.
Şimdi bir kere abi Pelkas özellikle ilk kere abi santrafor, ikinci santrafor gibi oynadığında Fenerbahçe şöyle bir tablo oluştu abi. Gustavo stoperler arasında gömülüyor. Pelkas üçüncü bölgede forvetin arasına gömülüyor. Bir tek Ozan abi 3 kişilik Konyaspor savunmasının arasında kayboldu. Ve biz ilk yarıda oyunun 20. dakikasıyla abi 30. dakikası arasının dışında tamamen oyunu biz Konya'ya verdik. Ve sadece kanattan hücum etmek zorunda kaldık. Bak şunu çok net canlı gözlerle gördüm. Fenerbahçe hücum etmek için abi sürekli Caner arıyor. Yani Sosa olmadığı için, Ozan'ın o hani pas kalitesi yüksek olmadığı için, Gustavo da geriden topu alıp direkt topu oyunu kuracak oyuncuya verdiği için abi top atacak, oyunu kuracak, oyunu yönlendirecek tek oyuncu abi Caner. Yani Fenerbahçe dün ilk 45 dakika sadece Caner'in bireysel performansı ve Caner'in tercihlerine göre oynamak zorunda kaldı. Zaten senin de söylediğin gibi abi 43 orta yapmışsın. Ya senin forvetin Samatta abi. Yani o topu indirecek, orada o pivot santrafor yani sırtı dönük oynayabilecek, hava toplarına hakim bir santrafor tipin de yok senin. Attığın topların hepsini adamlar çok rahat topladılar. Yani hem stoperlere baskı yapamadın, oyundan düşünemedin.
Evet abi.
Hem bütün yan toplarda adamlar hiç zorlanmadan her topu aldılar abi. Duran topta da akan oyunda da. O yüzden Fenerbahçe'deki dün en büyük problem abi orta saha problemiydi. Çok boş alan bıraktık. Çok geniş alanda oynadık. İlk anda Fenerbahçe'nin o dörtlü hattına yani rakip stoperler ve rakip orta saha Pelkas, Thiam, Samatta ve Valencia'nın olduğu hattı geçtiği zaman abi çok rahat oynayacak alan buldular.
Ki Konyaspor'un top oynama niyeti yok.
Ta ki ikinci yarıda
Yani adamlar toplu oynamayı planlayarak sahaya çıkmamışlar. Biz adamlara toplu oynattık zorla.
Böyle saçma bir şey olabilir mi?
Abi aynen öyle ve senin dediğin gibi yani bu ikinci yarının başlangıcı itibariyle bu tablo değişti. İkinci yarıda Fenerbahçe tam 10-15 dakika Pelkas'la beraber iyi set hücumu yapmaya, iyi 2-1'ler, 2'ye 1'ler yapmaya başlayıp rakip stoperlerin arkasına oyuncu kaçırmaya başladı. Fakat Fenerbahçe o Pelkas'ın çıkışıyla beraber tamamen plansız, tamamen şişirme toplarla kör toplar atmaya başlayan bir takıma dönüştü.
İnanılır gibi değil.
Ve o andan itibaren ben zaten maçla ilgili tüm ümidimi kaybettim.
Abi şöyle söyleyeyim. Pelkas çok önemli bir oyuncu bence. Henüz daha çözemedik adamı. Yani benim kafamda mesela şimdi Sosa'nın olmayışı bu maçta ciddi problem yarattı bize. Ben bu kadar problem olacağını düşünmüyordum. Ama Fenerbahçe Sosa'sız da oynar. Nasıl oynar? Samatta ileride, Perotti solda, Pelkas sağda oynarsın mesela. Yani arkada iki tane orta saha gibi. Bunlar böyle değişmeli oynar. Ama mesela Valencia ve Thiam'la oynamaz. Hele böyle maçta oynamaz. Yani Konya gibi kapanan, kalesinin önünde öbekleşen takım karşısında Thiam'dan ne bekliyorsun abi? Mümkün değil Thiam'ın bir şey yapması. Pelkas çok özel bir adam. Yani kime benzetebiliriz onu bilemiyorum ama yani adamın asıl yeri 10 numara, forvet arkası. Sağa koyuyorsun sağda da oynuyor. Sola koyuyorsun solda oynuyor. Muhteşem bir özveriyle oynuyor. Ben hayran oldum herife. Yani daha geleli birkaç hafta oldu.
Evet abi.
40 yıllık Fenerbahçe.
Cesur oyuncu. Cesur oyuncu abi. Korkmuyor yani. Risk almaktan korkmuyor.
Evet, inisiyatif oluyor. Evet abi, inisiyatif oluyor.
Abi ya ben bunu haftalardır söylüyorum zaten. Hani açamadığımız oyunlarda Novak'ı alırsın sol beke. Hatırlıyorsun Alper, burada çok konuştuk. Bunun
Evet ya. Evet
Evet
muhabbetini çok yaptık.
ya.
abi. Evet abi.
Caner'i öne atarsın dedik yani. Caner'i sol kanada atarsın. Caner oradan sürekli bindirsin. Geri geri gelip defans yapmakla yorulmasın. Sadece o işi yapsın dedik. Ama yani hoca demek ki hocanın da kendine göre bir görüşü var. Bir inadım var diyeyim, ne diyeyim.
Abi herkes bak.
Novak bir türlü 11'deki yerini alamıyor abi. Yani
Abi Novak asla ve asla Trabzon kariyerine baktığında da, geçmiş kariyerine baktığında da abi top atan, asist yapan, orta yapabilen bir sol bek değil. Novak değerli kılan abi pozisyon sadakati, pozisyon bilgisi ve kontrol ucundaki arka direkteki abi iş bitirme özelliği. Golcü bir sol bek Novak. Ama hocanın oyun anlayışında kanat beklerinin abi işte bugün eleştirdiğimiz şeyi yapmasını bekliyor hoca. Yani Fenerbahçe'nin ön alan baskısıyla rakibi birinci bölgeye sıkıştırmasını, dönen topları toplamasını ve kanat beklerinin ofansif katkı verip abi sürekli orta kesmesini istiyor. Ama birini yapıp diğerlerini yapamayınca abi Fenerbahçe kolay çözülen bir takıma dönüyor ne yazık ki.
dün ne oldu? Abi bak gol yemeden hemen önce dedim ki ulan gol yiyeceğiz. Kontra yiyeceğiz dedim. Yazıyordum, tweet atıyordum. Çat koydu adam. Abi çünkü takım boyu uzadı. Bizim bekler ofansif bek olarak öne çıkıyorlar. Defans da öne çıkıyor, basıyor.
Dedim arka taraf boş abi. Herifler bir ampul gibi atacaklar. Yine aynı geçen haftaki gibi şeyin attığı gibi Antalya maçında söyleyin Alman Podolski'nin attığı gibi bir gol yiyeceğiz dedim. Benzerine benzeri bir gol geldi. Herif de şahane vurdu. Yani belki 10 defa vursa bir tanesi anca giderdi. O da gitti anasını satayım.
Herkes zaten kariyer golünü Fenerbahçe'ye karşı atıyor biliyorsun. Hep jeneriklik goller.
Ama çok küfür ettim o golde.
Ama abi
O çok yani çok koydu biliyor musun? Yani ulan diyorsun ki sen Fenerbahçe'nin senin elinde yıldızlar var. Bu golü senin atman lazım ya. Ben bunu bekliyorum benim futbolcularımdan. Ben bu golü yiyorum. Maçtan sonra bizim hoca dümdüz geçti. Erol hocamız. İsmail geldi. İsmail. Abi İsmail sana reçeteyi verdi çıkarttı.
Evet abi. Evet abi.
Bunu yap dedi. Vallahi reçete yazdı ya İsmail Hoca.
Adamlara yapmaman gereken tek şey maç boyunca yaptın. Topu orta sahada alan herkes topu kanada verdi. Kanattan da Caner, Valencia ve Gökhan orta yapmaya çalıştı. Yapman gereken tek şeyi yapmadın abi. Heriflerin bekleriyle stoperleri arasında kocaman bir alan var. Oraya verkaçlarla girmeye çalışmadın. Uzaktan şut çekmedin maç boyunca. Her şeyi yanlış yaptık maç boyunca ve ısrar ettik. Yani plan tutmaz anladım.
gidemedin abi.
Valencia'ya niye sabrettik abi? Valencia'ya niye sabrettik bu kadar?
Thiam abi, Thiam'dan ne bekliyorsun bu maçta?
Bravo, bravo.
Thiam ne yapabilir Konya karşısında?
Ya bak Thiam zaten büyük bir hayal kırıklığı çıktı. Ben Valencia'ya da hep ne diyorduk Alper'cim? Burada sen de dinlemişsindir Barış. Ya Valencia'ya kızıyor dedi ama adam birden parlıyor, bir çıkıyor, bir pas atıyor, bir gol atıyor. Bizi yine şey yapıyor yani.
Valencia Thiam'dan gene iyi. Yani Valencia çok çalışıyor. Defansif olarak katkısı falan var da.
Yapıyor.
Dün bir arkadaşım dalga geçiyordu. Valencia ile Gökhan Gönül'ün yerini değiştirelim. Valencia defansa daha faydalı diye. Vallahi o hale geldi. Yani hücumda hiçbir şey yaratamıyor.
Abi şeyde çok büyük problem var.
Defans.
Yani Valencia'nın geçen programda da söylemiştik. First touch dediğimiz o ilk kontrolde büyük problem var abi. Yani dün o ilk topu kontrol edememekle ilgili çok büyük sorunlar yaşadığını ben birebir gördüm. Ama Thiam konusunda ben de Serkan'a katılıyorum abi. Benim de çok büyük beklentim var. Ben oyuncuyu yani bu ligde transfer edilmesi gereken 2-3 tane oyuncudan biri olarak görüyordum abi geçen sene. Kesinlikle altında kaldı. Yine defansif olarak eforu çok iyi. Yine 40-45 metre basıp gelip rakibe baskı yapmaya çalışıyor ama o ofansif üretkenlik ne yazık ki henüz Thiam'da yok. Ama bence Fenerbahçe'nin problemi Samatta abi. Net söyleyeyim. Yani Fenerbahçe bu sistemle oynayacaksa abi Samatta Fenerbahçe'nin santraforu değil. Ya o second striker olur. Ana forvet olamaz abi. 9 numarası olamaz. Açık açık söylemek lazım.
Bak Ümit Ayhan kardeşim, abim ya da yorum yapmış. Biraz mantık yürütelim. Sürekli orta yaparak gol arayışında olan bir takımın forvet neden 1.98'lik Adem'i değil de Samatta diye. Abi çok haklı. Senin dediğin de birebir doğru. Ama yani şöyle bir şey var. Zaten bu takım niye sürekli gol atarak, orta yaparak gol atma arayışında ki? Yani baştan zaten yanlış durum. Ama evet abi Ademi'den de daha çok faydalanmamız lazım. Eğer böyle yan ortalı çok yapacağımız maçlarda maçları daha çok göreceksek.
Konyaspor savunma anlayışı abi kartondan yapılmış kule gibi yani bir sıkımlık canları vardı.
Evet.
O öldürücü darbeyi vursan çözülecek olan bir takımı dün sen hakikaten gerçekten yani bir 15-20 dakika dışında hiç mantıklı, organize hücum edemeden, hiç de zorlayamadan, yani kaleye inip tek top kesemeden, tek pozisyon bulamadan bitirdin. Bence maçın kırılma anı abi ikinci yarıda Pelkas'ın çıkışı oldu. Bir de Ozan'ın çizgiye inip Luis Gustavo'yu çıkardığı ve Gustavo'nun tek vuruş yapmak yerine topu dürtüp kontrol edip vurmaya çalıştığı top oldu. Orada gelişine direkt bir vuruş yapabilse belki Fenerbahçe skor üstünlüğünü ikinci yarının başında alabilecekti. Bu ikisi de olmayınca zaten ondan sonra maç hakikaten şeye döndü. Yani şişirme oyuna döndü. Öyle gözüküyor. Abi geçen hafta Antalya'dan yediğimiz golü hatırla. Oyunu rakip sahayı yıkmışken savunma arkasına atılan bir serseri top. O topu direkt olarak bir ara pasıyla Podolski ile buluşturdular ve bizim savunmamız fena tutulmuş tavşan gibi kaldı. Ve savunma arkası bir koşuyla çok net 3 pasla gol buldu Antalya.
Hı hı.
Bu hafta ilk yarıda yine benzer bir savunma arkası koşusu. Kaleci Altay'la karşı karşıya kaldı Konyaspor. Bir aşırtma vuruş. Orada Altay uzadı ve topu çıkardı. Yine Fenerbahçe'nin uzun bir topla savunma arkası yapılan tek bir koşu abi.
Müthiş güzel.
Yediğimiz ikinci gol aynı şekilde. Yine savunma arkası atılan bir top. Orada Serdar Aziz'in yerini kaybetmiş olmasından kaynaklı oraya yapılan bir koşu ve net bir vuruştu. Zaten hani çok bir sıkımlık canımız kalmıştı. Orada da golü yedik. Yani Fenerbahçe savunmasında savunma arkası koşularda yenilen golleri neye bağlıyorsun abi? Bu Fenerbahçe'nin şu an bir problemi gözüküyor. Ne diyorsun?
Çözmüşsün. Rakip hoca da İsmail de bunu çözmüştür yani rahat rahat.
Zaten söyledim.
Söylüyorsun abi zaten işte açığımızı söylüyorsun bizim açığımızı gediğimizi. Onlar da biliyordur zaten bunu. Yılların adamları, futbol adamları. Gökhan da bir yerden sonra şişiyor abi. Tabii o da bu gibi toplarda geriye gidemiyor ya da hızlı rakibini yakalayamıyor. Yani şimdi diyeceğim ki ulan Nazım'ı koyalım. Ulan Nazım'ın da defansif yönü <laughs> sakat. Ya abi şans da var biraz. Rakiplerde şans da var anasını satayım. Bize denk geliyor bunlar da.
Maç boyunca bir tane pozisyon veriyorsun, o da gol oluyor. Ben stopere çok kızamıyorum bu yüzden. Yani hani var.
Ya hep konuşuyoruz abi. Denge stoperi, hamle stoperi. Fenerbahçe'de şu an itibariyle bu ikili yok. Yani Serdar'ın en büyük problemi şu abi. Serdar Fenerbahçe'nin stoperi abi top ayağını aldığı zaman bir kere topu oyuna belli bir oranda, belli bir kalitede sokması lazım. Serdar abi o kadar çok hamleli oynuyor ki yani abi kayılmayacak topa kayıyor.
Tamam mı? Taca vurulmayacak topa yani rakiple topun arasına gir abi. Sırtını koy. Bir soğukkanlılıkla topu al. Yan oyuncuna, kalecine ver. Yok abi. Serdar koşarak girip abi çok rahat hamle yapabileceği, alabileceği topu abi taca vuruyor. Yediğimiz gol öncesinde de abi çok gereksiz bir hamle topu taca attı. O top döndü. Pozisyonu kaybettiği için tekrar bizim kalemize geldi. Şimdi Tisserand'dan daha akıllı ama o da bir Luciano değil abi. Yani hep konuşuyoruz ya. Ayağına hakim, oyun zekası gelişmiş, topu geriden kurabilecek. İşte tek Caner üzerinden gidiyorsun mesela. Gustavo da kilitlenince abi ikinci bir alternatif kalmıyor. Fenerbahçe'nin stoperi bence ne kadar daha çok fazla pozisyon hatası yaparsa yapsın abi Lemos bence daha öncelikli olmalı. 50 kadroya baktığın zaman.
Ben de söyleyecektim onu şimdi.
Ama
Lemos'a sabredeceğiz abi. Hata da yapsa sabredeceğiz. Lemos'tan bir canavar çıkartabiliriz.
evet abi yani
Yani bunun bir potansiyeli var en azından, tamam mı? Yani kasenin dibini görmedik abi. Henüz pudingi yiyoruz yani. Daha bir görmedik abi.
Evet, Serdar'ın en iyisi bu. Serdar'ı biliyoruz, tanıyoruz artık. Serdar daha iyi olmaz. Ama Lemos'un daha en iyisini bilmiyoruz. Daha takıma alışınca, biraz daha oynayınca falan ne olacak bilmiyoruz. Ama bak Serdar hakkında demin yaptığın yorumlar abi. Lugano da öyleydi. Hani bir stoper ikilisinde bir tane deli manyak, abuk subuk hamleler yapan, bir tane de topu oyuna iyi sokan, kafası çalışan ikilinin beyni, onu anlarım. Ama yani evet, Serdar hatalar yapıyor.
yazmış.
Ya ne bileyim abi.
Barış'ın şöyle çok sevdiğim bir yorumu oldu arkadaşlar dün. Biz Barış'la daha yeni futbol konuşmaya başladık. Barış dedi ki dün bizim WhatsApp yazışmamızda bir kere dedi Fenerbahçe teknik direktörü maçı çalışmamış dedi. Benzer bir yorum yaptın abi. Yani Fenerbahçe tarafı futbolcular da teknik direktörü de genel olarak Konyaspor'un da eksikliklerini göz önüne alarak biz bu maçı kazanırız havasıyla ne konsantre olmuşlar ne öncesinde rakiple ilgili detaylı bir analiz yapmışlar dedi.
Konuyu da Erol Hoca'yı ben Erol Hoca genç bir hoca. Yani Erol Hoca şu anda elinde belki de şu anda en pahalı, en yetenekli kadro var elinde ve ilk deneyimi benim aklıma Löw geliyor mesela.
Tabii.
Şimdi biz bu kafalarla Löw'ü yedik mesela. Hani birileri Löw'ü yedi. Ulan bu stajyer, ulan bundan olmaz falan filan derken herif gitti Dünya Kupası'nı kaldırdı.
Doğru abi.
Ben Erol Hoca ile abi her halükarda devam edilmesinden yanayım. Artık bıktım
Tabii ki
Yok haklısın.
abi.
abi. Tabii ki.
Bak okuyorum abi.
Tabii ki.
Şu hoca gelsin, bu hoca gelsin, Erol Hoca gelsin.
Hayır canım.
Ulan kaç hafta oldu da insafsızlık yapmayın.
Yok. Yok. Biz şu anda bir de son 7-8 yılın verdiği psikolojiyle öyle sabırsız, öyle yani Fenerbahçe seyircisi hep darbeliydi abi. Biz hep sorunlu bir seyirci grubuyuz. Ama bu son 5-6 yılda iyice coştuk. Şu anda hiç tahammülümüz yok. Fenerbahçe'nin en büyük şansı şu anda seyircisiz oynamamız abi. Yani evet, ben de inanamıyorum lan. Bak Erol Bulut'u şu anda çok eleştirenlerden biriyim dünkü maç özelinde. Abi Erol Bulut gelsin, şu gelsin, Erol Bulut gitsin, şu gelsin falan diyenler inanılır gibi değiller. Yani daha bir dur ya.
Evet, evet. Lazım. Çok çalışkan bir hoca olduğunu hepimiz biliyoruz.
Daha bir dur ya.
Ben bu maçtan sonra hocanın da zaten dün kendisi de yorum yaptı. Bir sonraki maçta kimlerin oynayıp kimlerin oynamayacağını göreceğiz dedi. Ya ben hocanın gerekli dersleri çıkaracağına eminim. Çünkü ciddi bir istatistik yapan ekibi var. Yani bu maçın özelinde Fenerbahçe neleri eksik yaptı, neleri iyi yapamadı.
Rakip Fenerbahçe'yi nasıl çözdü bunu çıkaracaktır diye düşünüyorum. Ama dün Barış'ın yaptığı yoruma da katılıyorum. Fenerbahçe bu maça mental olarak hazırlanmamış. Hoca da teknik taktik anlamda rakibi çok rahat geçebileceğini düşünmüş. O yüzden de bence oyun içerisinde hem tercih hatalarında hem de oyun paniğinde bunu çok net gördük.
Abi, en kızdığım laflardan biri de böyle hani bir takım kötü oynadığı zaman maçtan sonra medyada <clears throat> hoca dersine çalışmamış, Fenerbahçe dersine çalışmamış. Çok salakça bir yorum bence genel olarak. Ama ya şu maça baktığın zaman işte maç oynandığından beri gene en az 10 ayrı kişiden duydum. Erol Hoca dersine çalışmamış diye. Abi evet yani akla başka bir şey gelmiyor maalesef. Yani o nefret ettiğim yorumu yapmak zorunda kaldım ben de dün ama abi bu maçta işte deminden beri aynı şeyi söylüyoruz. Konyaspor karşı ne yapmaman gerekiyorsa onu yaptın ve hani 30 dakika yaptın, ardından görüp hamle yapıp değiştirmedin. Ardından yaptığın hamle de daha çok yanlışa seni sevk etti. Yani ya yan toplar işe yaramıyor. O zaman ben ileriye Cisse'yi alayım belki o zaman işe yarar. Yok abi yan top kullanma artık. <clears throat> Daha kötü olasılık şu. Erol Bulut maçı analiz etti. Takıma taktiği verdi ama takım uygulamadı abi. Caner bildiği gibi oynamaya devam etti. Caner her topu istedi, orta yaptı. Eğer hocadan takıma geçmiyorsa taktik bu daha büyük sıkıntı.
Oyunu rakip ceza sahasında yıkarsan abi. Yani oyunu rakibin birinci bölgesinde, kendi üçüncü bölgende arkada stoperlerinle beraber, orta sahanda beraber baskı kurar ve dönen topları toparlayıp sürekli olarak rakibi bir atak üstünlüğü sağlarsan abi Perotti iş yapar. Dar alanda. Adem'i iş yapar. Cisse iş yapar. O zaman senin için kanattan top kesmek bir plan olabilir abi. Ama sen hiçbir an rakibi 90 dakika boyunca böyle kendi birinci bölgesinde hapsedemedin. O zaman Adem'i almak da, Perotti'yi almak da, Caner'in top atması da anlamlı olmuyor. Her maç 2 yiyoruz, 1 yiyoruz. Yani gol yemediğimiz maç yok. İşte atamayınca kazanamıyorsun. Problem bu.
Pozisyon vermeden gol yiyoruz bazen ya.
Olur yani.
Abi bravo.
Mert Hakan'ın yokluğu Sivas'ta nasıl belli oluyor orta sahasında? Gördünüz mü bugün rezil bir top oynuyordu.
Evet abi.
Rezilleri oynuyordu. Benim yıllardır izlediğim en kötü Sivas diyebilirim. Bak Emre Kılınç'ın yokluğunda, Mert Hakan'ın yokluğunda çöp olmuş abi kadro.
Rıza Çalımbay Galatasaray'a karşı güzel top oynadı.
Ve biz bu Mert Hakan'ı kullanmıyoruz. Ben bunu anlamıyorum abi. Mert Hakan'ın yani niye oturtuyoruz, bekletiyoruz? Tamam abi yani sakattı. Ulan ikinci milli devre, milli maç şeyi geldi. Arası geldi. Adam ta ne zaman sakatlandı artık tamam abi bir salın yani. Bir görelim şu adamı. Bir fırsat alsın yani. Mert Hakan bence etkili bir oyuncu. Oynatmamız lazım abi. Ha, eyvallah.
Öpüyorum gözlerinizden. İnşallah Fenerbahçe'nin kazandığı günlerde buluşmak üzere.
İnşallah. Daha moralle
İnşallah.
Kendinize iyi bakın.
görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eyvallah.